Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Yanımda Oğulcan var. Solar Survival'da dördüncü bölümdeyiz. En son ee, evet, o video Oğulcan çıkıyor.
Videoyu ben çekiyorum.
En son nereye gitmiştik?
Ee,
Bir tane küçük adaya gitmiştik. Clay'li ada.
e, yalnız biz Hamachi sorun oldu yine iki dakika önce.
iki dakikalık bir video çektik. iki üç dakikalık yani, bunu anlatıyorduk. Tam başlıyorduk. Şey oldu. Ee, Oğulcan'ın Hamachi'sindeki sorun oldu. Sonra bir de ikimizin de bir yere gitmesi gerekti.
O da e, özel bir yer. Hani ihtiyaç bir yer. İhtiyaç bir yer. Anladınız siz.
Güneşe yolu, yolu yapıp mı başlatacağız?
Bekle bekle. Şimdi şey, odunları kırmama yardım et. Şey, yaprakları sen kır. Arkadaşlar bu arada şöyle bir e, yakında vlog videosu yapacağız. Vlog videosunda e, ben ay ben ben derken aa düştüm.
Ben de atladım, yanlış yola gidiyoruz.
E, şey oldu. E, ne diyordum ben? Ha, vlog çekeceğiz arkadaşlar.
Sana vuramıyorum ben.
En yakın zamanda vlog çekeceğiz. Aha.
Vurdu mu?
Evet.
Bazen vuruluyor, bazen vurulmuyor. Vurdu.
Armorum kırılır yok mu? Ay ay.
Amına. Şu an ben de arkadasın.
Hayır, öndeyim. Bak oktu.
Hey, bu arada o iki dakikalık videoda buraya geldik. Parti hard vardı.
Hayır, ben buraya geldim.
Sonra ben de geldim.
Ha arkadaşlar bu arada çok önemli bir şey oldu. Ee, ben burada zombilerle kapışırken e, zombinin tekinden patates düştü. Havuç düşseydi daha iyiydi ama.
Kulağım çınlıyor nedense. Yukarı nasıl çıkacağız?
Ben onu yapıyorum ya.
Hı.
Hallettim onu. Çekil. Çıkmadım daha. Ya çıkmadım.
Ne yapacağız? Söyle ya, of yapma.
Güneşe yolculuk.
Kesiyor musun? E, yapayım mı?
Yap yap.
Bence ya kesmeyelim ya.
İşte kesmeyelim dedim ya.
Ha, tamam.
Ver ben yapayım. Ben yapayım. Ben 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 lütfen.
Ben yapacağım abi.
Hayır abi ya. Ya bunun taktiği var, ver.
Tamam. Yarısı ben, yarısı sen.
Hayır hayır ya.
Yapmayacağım.
Ya oğlum bunun bir şeyini biliyorum ben. Ver bir.
Ya bir şeyini biliyorum ben.
Bak buradan başlatırım ha yolu.
Ya ver bir.
Bekle. Şu değil mi?
Ya sen ver, hayır o değil, öyle bir şey değil, ver.
Tamam bekle, ben böyle yapıyorum. <gasps> Ana. Tamam.
Birazını yap sonra ver bana.
Tamam. Allah!
<laughs> Ya debat ver, ver ben yapayım.
Al hadi al, acıdım. Yoksa ya yapamadığımdan dolayı değil. O ne lan, obsidyen mi o? Bak köşede bir şey var.
Evet ben de gördüm. O ne?
Acaba yün mü?
Benim uza benim gözüm uzağa görmüyor.
Ben gözümde uzaklar.
Ay! Yarım kalp.
Gitti lan obsidyen, yok oldu.
Yumruk atsan ölürüm. Yarım kalp.
Hani?
<laughs> Armor.
Hani yarım kalp lan?
Yarım kalpti. Onu çekil. Oğlum obsidyen mi lan?
Hadi çok.
Bir baksana sen yakınına gidip.
Bende yok oldu o.
Nasıl? Ya herhalde bug'dır ya.
Obsidyen olsa bile ne olur?
At, aşağı atlayıp baksana. Bence onlar nedir portal nedir var? Aa! Çek.
Ben devam ettireceğim.
Hayır hayır burası değişik bak. Elleme şimdi. Ben ne yapacağımı biliyorum.
E biz mal mısın? Boşuna harcıyorsun. Dur dur. Oğuzhan sakın yapma, sakın yapma, dur. Şöyle yapsana. Duvardan koy. Videodasın değil mi? Bekle. Şunu şuraya koyayım.
Yol belli olsun diye böyle yapıyorum.
Taştan yaptık zaten.
İşte böyle.
Abi burayı da sömüre... Aa. Oo, burayı sömürebiliriz.
İşte onu ben oranın için geldim ya. Gel gel direkt böyle yol yaptım ben buraya.
Ben merdivenden yaptım.
Ben de. Allah çıktı.
Chest var. Aa, chest boş. Heh tamam, bak tam boş.
Ben açayım lan chest'i.
Hepsini nasıl alıyorduk ya? Söyle hadi.
Ben açayım ver bir, neredesin?
Hepsini nasıl, nasıl açıyorduk? Söyle yoksa bundan sonra
Ya tam nerede sandık?
kırdım.
Ya ver biraz yün. Yün ver. Hepsini ver.
At sen bana hepsini. Yarı yarıya yapacağım. Şerefsiz tam onu atmadı.
Hayır oğlum ya bana o kadar geldi.
Al.
Ne? Kaç tane var lan sende?
Bunlar, bunlar neyle hızlı kırılıyor?
Kaç tane var sende?
yirmi.
Lan boşuna harcama onları ya. Yumrukla da aynı hızda.
Tamam, taşın kırılması için. Ya da neyse yumrukla.
<laughs> Biz buraya çöküp gelelim. Evet arkadaşlar geldik. Bende bu kadar var. Serhat'ta da olmalı.
Bende de bayağı var. Eve slash kill. Bir kez ben lavda yandım. Oğulcan da bir kez yandı galiba.
Bir anda yalnız o blok lav oldu.
Aynen bende de öyle oldu. Tam kazarken bir anda lav oldu.
Arkadaşlar e, şimdi herhalde yine Hamachi'ye lag girecek.
O yüzden hemen bir şeyler yapmalıyım.
Evet. Çünkü e, sabahtan beri video çekiyoruz. Saat dokuz olmuş. yirmi tane video çektik değil mi?
Evet. Turuncu yün. Turuncunun orange değil mi?
Hı hı.
Hayırlı uğurlu olsun dört tane.
Ne?
Şimdi bana bir tane kırmızı, kırmızı, sarı, bir de bir tane
Bu güneşte başka bir şey yok mu?
güneş başka bir şey yok.
Çöktük gördüğünüz
İçi full love oğlum. Başka bir şey olamaz yani.
gibi. Bence de.
Bir, iki,
Işıktaşından yol yapak mı?
iki, bir dakika. Oha, olabilir ha. Işıklı ışıklı.
Artan turuncu yünleri bana versene.
Sen yaptığımız yollarda birkaç blok kırar, glowstone'ların ışıklandırırsın, tamam.
Evet de bir şey diyeceğim. Şey yok mu ya? Turuncu yünlerini bana ver.
Al. Ben de bir şey yapıyorum.
Koydun değil mi oraya turuncu yünü?
Koydum da gel. Bak hep bütün yerlere bir şey yapıyorum. Lan.
Evimiz, evimiz rengarenk oldu maşallah.
Geliyor musun?
Bekle geliyorum. Geldim. Neredesin? Aa dur. Adamızı aydınlatayım ışık taşıyla.
Hadi hemen onu sonra yaparsın.
Neredesin?
Gel.
Bekle.
Skeleton geliyor bizim adaya. Ben yapıyorum, sen bilirsin.
Geldim.
Bakıyor musun?
Hı hı.
Bana bak. Oradan çekil. Dıt dıt. Dıt. Dıt dıt. Dıt.
Aa, boşuna harcama bunları.
Dıt dıt. Dıt. Senin harcadığın hiç boşuna değil.
Hı. Yok buraya boşuna harcama.
Yok oğlum ne güzel işte süs.
Kırmızı diamond bloklarını ne yapacağım? Blok falan.
<laughs>
Buraya da koysana.
Ve bir şey denedim de şunu şuraya koy.
Allah!
Oğlum bütün adaları bitirdik. Daha nereye gideceğiz? Videodasın değil mi?
Evet. Şu olanları kırıyorum. Olan tabel yellow'u falan bulduğumda kırıyorum. Yani şöyle tabelalarını kırdım. Tamam.
Ha. Oraya da bir tane yünden koyalım. Ama kırmızı yün kalmadı sayende.
Var.
Var mı kırmızı?
Evet.
Her renkten aldın mı?
Evet. Ya dur, kırmızı yünü ne yapayım ben şimdi?
Ee, kırmızı yünün üstüne koy. Turuncuyu da aldım. Sarıyı da aldım.
Kırmızı yünün üstünde ha.
Tabelayı kırdım yere.
Şöyle mi? Yünün üstüne.
Evet.
Ne fark edecek yok?
Halı değil oğlum. Lan niye hepsini koyuyorsun? Yün yok mu kırmızı yün?
Yok.
Neyse diğerlerini yapıyorum. Kırmızı artık eksik kalır. Kırmızı yünü de biz yaparız.
Ee,
Sonra kırmızı çiçekten. Ama kırmızı çiçeği yap.
kırmızı çiçek mi var burada?
Aynen.
Kırmızı yün olmalı ya. Bakayım.
Bitirdim hepsini bitirdim. Sömürdüm. Yok.
Ee, Serhat.
Evet. Aa, onlar kırmızı değil miydi? <laughs> Oraları gri yün yap. Veya ışık taşı da olur, tamam.
Ha, olmuyor. Konulmuyor bir şey. Aa, bir şey buldum.
E, o Enderman, Enderman ve yanında üç tane koruması skeleton. Lan bu ne?
Işık taşından bol bir şey mi var? Niye orayı kırdıysan? Oğlum yeni sandık yapıyorum. Aa, varmış.
Yap. Ben şuradakilerin mob griefing zaten kapalıydı. Ben Ay açık yani.
Kapalı mı ya? Aç oğlum ya.
Kim düşürdü lan beni? Hmm, Bak fena lag var ama Hamachi hala düzgün.
Enderman düşürmüş.
Ben şurayı düzeltiyorum. Lüp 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 lüp. Oldu mu? Açılıyor mu chest?
Bekle.
Açılıyor.
Basamak mı yaptın?
Basamak yapsın da merdiven yapacağım ona.
Burada yün var, al. Attım.
Bak bende fena lag var ya sende.
Oğlum videoyu yüklüyorum ya. Solar Survival'ın birinci videosu yükleniyor arkadaşlar şu an.
Birinci yüklenmedi mi demek?
Yo, yükleniyor daha.
İki tane balta var, ben bunları birleştireyim.
Al yemek.
Bir de taş kazma var mı chest'te? Kullanmadığın taş kazma var mı?
Yok.
Tamam. Demirleri biz çok gereksiz harcamışız. Bir daha kullanma. Artık demir çıkmıyor. Onu, onu öğrendik.
Hmm. Keşke kazma yapsaydık.
Şu an kaç? Dört tane daha demir var.
Bana kürek yapsana ya.
<laughs> Abi e, taştan pickaxe yapıyordum. Stick koyacağımız yere şey koydum.
Odun.
E, demir.
Demir, demir çubuk.
Bir tane taş, taş at üstüme. Kürek yapacağım. Bir tane.
Bana da kazma yapsana taş. Al üç tane.
O zaman dört tane.
İskelet sesi geliyor.
Oğlum gelmedi üstüme.
İskelet geliyor.
Evet. Oğlum gelmedi ya.
Ya nasıl gelmedi?
Bana mı geldi tekrar? Ben de fena kasıyor bende. Bir dakika.
Bir yere gitti herhalde.
Orada mısın?
Evet.
Pencereyi açtım hemen geldi. <laughs>
<laughs> Pencere mi?
Pencere.
B plan. Yalnız oda güzel oldu.
Al.
Odanın çatısını ne yapak? Buldum. Aa, varmış. Odanın çatısını neyle yapacağımızı buldum.
Glowstone mu ne öyle?
Aa. Kırsana şuraları.
Clay mi? Abi yay mı yaptın?
Hayır, iskeletten düştü.
No. No. No.
Bu evi de yalnız büyütek ya bu evi yakında.
Ah be, ip düştü. Spider'dan aşağı gitti. Abi iki tane squid var. Zırhlı skeleton vardı, aşağı düştü. Bu meteorlar, küçük meteorların hepsinin
Oha lan, evin içine girmiş skeleton.
Yalnız artık bu alt kat full bizim evimiz ha. Madene iniliyor buradan. Böyle. Ev yakında genişletelim. Ee, ev nasıl? Aa, yakında yünler de bitecek. Nasıl yapacağız evi? Yeri.
Yeni adalara gideceğiz işte. Şu an bir tane
Yün yün. Kırmızı yün mü? Eve gelsene bir, güzel olmuş mu?
bir dakika, şu an eve gelemem. Başka işlerle.
Ev güzel oldu ya.
Chest'e koyduklarıma bak. Bu ne?
Yemeğini mi koydun? Aldım.
He, o yemeği bana mı attın?
Evet.
At oğlum geri o zaman. Ben de bir, bir şeyden düştü falan sandım. Ben de bir tane
Ev, ev nasıl? Ev nasıl? Girişi nasıl özellikle?
girişi berbat. Onu söyleyeyim. Buraya
Şöyle şu, burası değil, burası değil.
He, burası güzel. Buraya merdiven yapacağız.
Burası böyle.
Yapalım. Yapıyorum ben.
Ben lan bu chest ne böyle?
Ha?
Simetri hastalığım var oğlum benim.
<clears throat>
Oradan açılıyor mu?
Bunları videoda değilken yap. Şimdi videodan zaman gidiyor.
Evet ya. Arkadaşlar durduruyoruz videoyu.
Durdurdun mu?
Dur dur. Evet arkadaşlar, Serhat bir şey diyecek size.
Ne?
Serhat bir şey demeyeceğim mi?
Ne bir şey.
Ya kahverengi yün.
E, evet arkadaşlar. Şu yukarıda chest varmış. Görmemişim. Şimdi ona gidiyorum. Gideyim mi hocam?
Git.
Ama üste çıkarak yapacağım.
Git derken.
Bir dakika durdur bir.
Dur dur. dur. Evet arkadaşlar, tepesi şöyle oldu. Neyse devam ediyor. Bitirdim. Evet arkadaşlar, evin son görünümü. Şurası, burası.
Arkadaşlar ben kahverengi yünü aldım.
Orada göktaşı vardı, şüphelendik.
Ve bayağı demir. En tepedeki çünkü bu.
Evet.
Tepesinde tahta gördüm.
Bir de videoda izlemiştik bununla ilgili. Bir de arkadaşlar şundan yalnız evi yapayım derken adanın üstü de şekil olmuş ha. Evet arkadaşlar, ev burası böyle.
Hocam bana bak.
Bekle.
Adada tek demir bile bırakmadım ama birkaç tanesi yere at, yere düştü.
Böyle böyle. Evet arkadaşlar, şimdi. Şurası ne derseniz crafting. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik.
Bekle hocam, kahverengi yünü yerleştirelim.
Tamam, çabuk gel.
Abi bayağı diamond var burada, görüyorum, lapis var. Meteorlarda.
Evet, şurada bir yerde vardı. Hatırlıyorsan göstermiştim sana. Aha bak gördüm yine. Bak arkadaşlar, şu tam art var ya uçta. Onu tam oraya getireceğim ama yine kaybettim. Ha tam orada, bakın görün. Tam şurada. Biraz aşağı indim. Tam şu artının üst kısmının ucunda. Gördünüz mü? Gördüyseniz aferin. Helal yani. Aferin ne ya. Çocuk gibi.
Bu arada demin şeker kamışı iki tane olmuştu.
Tam versene şeyi.
Neye?
Yün. Ben ben koyayım.
Tamam bir dakika.
Halıları sen koy. Halıları. Halıları sen koy. Sen koy. Halıları sen koy.
Hangisi? Hangi renk bu? Kahverengi mi? Böyle halılarımızı da yerleştirelim.
Şekil oldu yalnız buralara. En sonunda tam burada dolaşacağım şurada. Süper olacak.
Buraya kahverengi yazıyorum. Diğerlerini de yazalım mı?
Yaz yaz. Hadi gidelim. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.